Düşünsenize, dünya nüfusunun yarısından fazlası hayali bir tanrıya inanıyor. Ama biz her şeyin maddeden ibaret olduğunu biliyoruz. Yani ruhani bir varlık yok. Peki ama bu dünyayı kim yarattı? Hiçbir atom kendi başına bir şey var edemez. Sperm ve yumurta bile tek başına bir hiçtir. Ama bir araya geldiklerinde işte o zaman hayat başlar. Kum bile oluşmak için iklim değişikliklerine ihtiyaç duyar. Her şeyin bir etkileşimle oluştuğu kesin. Hiçbir şey kendiliğinden var olamaz. Kur'an'da Allah için doğmadı deniyor ama yaratılıp yaratılmadığına dair bir işaret yok. Yani ruhani bir tanrı yok. Evrimciler Kambriyen patlaması derken metafizikçiler Big Bang'i savunuyor. Ama bana sorarsanız ikisi de aynı. Peki gerçek yaratıcı kimdir ya da nedir? Elektrik mi? Evet. Canlı cansız her şeyde bulunan bu enerji yaşamın özüdür. Tesla, nefreti elektriğe dönüştürebilseydim, dünyayı aydınlatırdım dedi. Bunu bir düşün. Sonuçta içimizde bir enerji var, evet. Ve bu enerji belki de her şeyi değiştirebilir. Matrix gibi bir gerçeklikte yaşıyor olabiliriz. Elektriği keşfedenler belki de Tanrı olarak kabul edildi. Zeus, Odin, Thor ve Çakay. Hepsinin şimşek, yıldırım, akımla ilişkilendirilmesi basit bir tesadüf mü? Aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.